Bir hakikat, hayatımız bir boy aynası. Şu güzel süslü odanın dört duvarında dördümüze ait dört boy aynası bulunsa o vakit beş oda olur. Biri gerçek ve umumi, dördü gerçeğe benzeyen ve hususi. Her birimiz kendi aynamız vasıtasıyla hususi odamızın şeklini, görünüşünü ve rengini değiştirebiliriz. Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boyasak yeşil gösterir ve bunun gibi aynanın üzerinde oynayarak birçok vaziyet verebiliriz. Çirkinleştirir, güzelleştirir, birçok şekle sokabiliriz. Fakat dıştaki umumi odayı ise kolaylıkla değiştirip başkalaştıramayız. Hususi oda ile umumi oda gerçekte birbirinin aynısı iken hükümde ayrıdırlar. Sen bir parmakla odanı harap edebilirsin. Ötekinin bir taşını bile kımıldatamazsın. İşte dünya süslü bir odadır. Her birimizin hayatı bir boy aynasıdır. Şu sıradan, şu dünyadan her birimize birer dünya var. Birer alemimiz var. Fakat direği, merkezi, kapısı hayatımızdır. Belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfadır. Hayatımız bir kalem. Onunla amel sayfalarımıza geçecek çok şeyler yazılıyor. Eğer dünyamızı sevdikse sonra gördük ki dünyamız hayatımız üstünde bina edildiği için hayatımız gibi yok olup gidicidir, kararsızdır, hissedip bildik. Ona ait sevgimiz, o hususi dünyamız ayna olduğu ve temsil ettiği güzel ilahi isimlerin nakışlarına döner, ondan isimlerin cilvelerine geçer. Hem o hususi dünyamızın ahiret ve cennetin geçici bir fidanlığı olduğunu anlayıp ona karşı şiddetli hırs, arzu ve muhabbet gibi hislerimizi onun sonucu ve semeresi olan ahiret hayatı için faydaya çevirsek o zaman o mecazi aşk gerçek aşka döner.